Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Eylül yok maalesef. Ama yanımda Tom ve arkadaşlarım pet potları var. Evet arkadaşlar, pet pot açacağız. Çok mutluyum. Ama ben bunları reklamla açacağım. Elmasım bitmesin diye arkadaşlar. Evet, şimdi ben videoyu durdurayım. Hemen videoyu durdurayım. Reklamları izleyeyim geleyim. Evet arkadaşlar, ben bütün reklamları izleyip geldim. Umarım Angela çıkar Eylül'ün şansına arkadaşlar. Arkadaşlar ben çıktı. Çok tatlı. Şuna bakın. Ben çıktı. Hank bak ben. Hank bak. Hank ben. <laughs> Arkadaşlar. Becca bak ben çıktı. Belki sen de çıkarsın. Ben orada kalsın. Şimdi arkadaşlar gene bir reklamları izleyip geliyor. Arkadaşlar Angela çıksın. Eylül onu çok istiyor. Umarım Angela çıkar. Tom çıktı. Çok güzel. Tom'u da göstereyim arkadaşlar. Çok komik ya bu. Yerim ben bunu. Envanterimizi geri koyalım. Şimdi üzgünüm. Gene reklam yani. Arkadaşlar ya bozuldu bu. Bekle. Bekleyin arkadaşlar, ben oyundan çıkıp geliyorum. Gidiyorum arkadaşlar şu anda oyuna girin. Evet, yanımızda Tom var. Şimdi bunun içinde reklam izleyip gelelim. İkide bir reklam, hep bu reklam geliyor ya. Evet, şimdi bunu açacağız. Allah'ım gözünü seveyim. Angela çıksın ya. Eylül çok istiyor onu. Hangi çıktı Eylül? Teker teker geliyor. Hank. Tom. Ben. Hank. Arkadaşlar ben anlaştık o.
Yok. Şimdi pet potları açmaya devam edelim. Yok, pet pot açacağım ben. Ben de gene reklam izleyip geliyorum. Evet. Şimdi bunu açacağız. Hadi ya. Angela çıksın. Eylül çok üzülecek. Angela hariç hepsi çıktı. Ya Eylül çok üzülecek. Ben gene çıkıp gireyim. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Ya siz beklettim için özür dilerim. Ama oyuna girerken kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ya arkadaşlar, Eylül çok üzülecek ya. İki tane Tom çıktı. Angela çıksın. Eylül mutlu olması lazım. Evet arkadaşlar, hemen bunu da reklamla izleyeceğim. Hadi Angela çıksın. Ha, arkadaşlar. Angela hariç hepsi çıktı. Bir de Becca hariç. Eylül'den istedikleri çıkmadı. Eylül bu videoyu izlemesin. Eylül, hayır, bu videoyu izlemesin. Eylül bu videoyu izlerse çok kötü olur. Çok üzülecek ya. İki tane tam olur mu? Ben Angela arayacağım. Angela arayacağım arkadaşlar. Eylül üzülmesin. Ben Eylül'le küsüm bu arada. Ama bari ona bir iyilik yapayım. Evet. Ha pardon. Angela yazılmıyor.
Tom'u çıkartalım. Mika. Tom. Hank. Ben. Tom. Hank. Üzgünüm. Angelo ve Renato. Ya niye kimse Angelo vermiyor? Angelo yerine Tom.
Angela Vernato. Bir dakika arkadaşlar. Angela Vernato. Angela Vernato. Ha, videoyu başlatmışım ben. Haberim yok ya. Kuromi. Kuromi'yi attım. Tam koydum. Okuma zaman. Angela yazılmıyor ki. Oku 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 oku. Benim bakımlı köpeğim.
Angela. Hayır ya. Anlatamıyorum. Angel verene Tom. Angela verene Tom. Tom. Ben. Hank. Hank. Evet arkadaşlar, bulamadık hala. Video uzun olacak biliyorum. Oh my god. Çok sadık dost. Nur ben. Hayır Nur ben verme. O benim içindi. Onu bana verseydi ben Tom'u bilek yapacak. Nur ben. Tom. Angela yerine Tom. Angel yerine Tom. Arkadaşlar vermiyorlar. Ben bir başka yere gideyim. Evet arkadaşlar, giderken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada ben kulübün ismini Turuncu Hamsterler yaptım. Şu an kulübümüz gümüş ayakkabıda arkadaşlar. Katılmak isteyenler katılabilir. Herkese açık yaptım kulübü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ya, Angela çıkmadı ya, Helen çok üzülecek. Neyse ne ya. Ama ben Angela istiyordum. Ya gidilmiyor şimdi de ya arkadaşlar, ben videoyu... Arkadaşlar nereye oyundan attı ya. Angel verine Tom. Bu oyuna para yatırmış belli. 9. Neyse bakın kulübümüzün ismi bu.
Biz de bunu aldık. Angel ve Tom. Evet arkadaşlar, Angela ve eğer sizde Angel varsa ve Becca varsa verin. Farklı farklı petler vereceğiz. Bebek kılığına girenleri hiç sevmiyorum. Bir Onları hiç sevmiyorum ben ya. Bende de var o dans. Ama Angel verene Tom. Evet arkadaşlar, kimse vermedi. Bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu gece çektiğim için şey yapamadım arkadaşlar. Fazla yüksek sesle konuşamadım. Sizi çok seviyorum civciklerim. Görüşmek üzere.